Merhabalar, bugün Üretken Akademi ve Esenler Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Dijital Oyun Akademisi'nin ikinci ödevini sizlere anlatacağım. İlk olarak Unity üzerinden kendimize bir tane C# script açıyoruz. Bu kısımda assetlerin içerisinde ya da açtığınız bir klasörün içerisinde C# script yaparsanız create tarafından scriptiniz açılır. Ardından girdiğimiz script'te, açtığımız script'te kodlarımızı bu bölümde yazıyoruz. Bizden bölenleri bulan, 2, 3, 4 ve 5'e bölünenleri bulan bir fonksiyon yazmamızı istemişler. Yazdığımız fonksiyon iki tane parametre alıyor. İkisi de integer tipinde. İlk olarak bir tane liste oluşturuyoruz. Ben list 1 olarak belirledim ismini. Ardından bu listenin elemanlarını string'e atıp ekrana alt alta değil de, konsolda alt alta değil de yan yana çıkmasını sağlamak için 5 farklı string oluşturdum. İsimlerini de 1. 2. 3. 4. ve 5. olarak ayarladım. Birinci stringimiz bütün listeyi tutacak olan string. Diğerleri zaten göründüğü gibi. İlk olarak verilen iki sayının, 20 ve 44 örneği var burada. 20'den 44'e kadar olan bütün sayıları hem liste birimize hem de ilk stringimizin içine atmasını sağlayan bir for döngüsü yazdık. For döngümüzde i sayımız, yani başlangıç değerimiz sayı 1'den başlıyor. Sayı 2'ye eşit, küçük eşit olana kadar sayı 1'e, yani i'mizi arttırıyoruz. Bu şekilde 20'den başlayarak 44'e kadar tek tek bütün sayıları liste 1'e atıyor ve first string dediğimiz string elemanının içerisine de atıyor. Bu kısımda şu kısımda gerek yoktu ama for'un içerisinde i'yi kullanırken bu i bir sayı olduğu için toString ile string'e çevirmemiz gerekiyor. Yoksa hata alırız. Alt kısımda da yan yana koymak istemedim. Bir tane boşluk ekledim araya. Ardından bir for each açtım. Bu for each bizim liste içerisindeki elemanlara erişmemizi sağlayacak. Int i in list 1 kısmında i'yi list 1'in her bir elemanını, işte ilk elemandan başlayarak son elemana kadar i'yi değiştiriyor. Her seferinde de i'nin 2'ye, 3'e, 4'e ve 5'e tam bölenlerini bulmasını istedim. Bulduğunda if bloklarına girecek. If bloklarına girdiğinde her if bloğunda aynı olduğu üzere Eğer 2'ye bölünüyorsa second string'in içerisine ekleyecek ve bir boşluk ekleyecek. 3'e bölünüyorsa 3'e, 4'e bölünüyorsa 4'e gibi. Bu kısımda toString'e gerek yoktu. Kopyala yapıştır yaptığım için kalmış öyle. Ardından bütün stringlerimizi print ile yazdırıyoruz. Bu yazdırma işlemi konsol kısmında oluyor. Ekrana herhangi bir görüntü gelmiyor. Void start'ımızın içerisinde de fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Şöyle bir çalıştıralım. Bu arada scriptimizi yazdıktan sonra burada bırakmıyoruz. Açtığımız Unity projesinin içerisine isterseniz bir tane sağ tıklayıp Create Empty diyebilirsiniz ya da bir fiziksel bir objeniz varsa onun içerisine sürükle bırak şeklinde atabilirsiniz. Şöyle bir tane daha atabiliyorum. Projemizi çalıştırdığımızda alt kısımda konsolu görebiliyorsunuz. Yoksa da General'dan konsolu açabiliyoruz. Bu kısımda da bütün istediklerimizi ekrana yazdırmış. Bu ödev bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.